Ne oluyorum hasta. Kaynana arkana yaslan.
Zehir zıkkım içerler inşallah. <clears throat> Annem. Diyorum ki şu evlenme işini bir iki ay ertelesek mi?
Ay yok, erteleyemem. Bir an önce olsun bitsin istiyorum.
Ben ne olacağım ya?
Bana ne be? Bul sen de kendine bir koca.
Ee, buldum, buldum ama azaltmaya çalışıyorum.
O ne demek kız?
Şöyle anneciğim, hani bu yakışıklı kaptan var ya, onun bir de yardımcı kaptan pilotu var. Her daim birlikteler, bir aradalar, birlikte geziyorlar, birlikte yiyorlar, birlikte içiyorlar. Onu egale ettiğim an kapıcıyım kaptana.
Ay ben seni beklersem vallahi benim işte yarım kalır, kusura bakma.
Anne! Ne yapıyorsun ya? Hiç mi beni düşünmüyorsun ya? Lütfen yalvarırım. Annem güzel annem bir öpeyim ne olur.
Jülide!
Anne!
Ay kedi gibi yapışma be.
<laughs> Anne ya lütfen ya. Evlenme diyorum, anlamıyor musun sen beni?
Bana bak Jülide. Bir vole çakarım, doksana takarım ha.
Ya annem, annem lütfen ya ne olur ya yalvarıyorum lütfen beni düşün ya.
Siz karı.
Kendin aç işte, uğraş, yardım etmeyeceğim.
Gel kız.
Etmiyorum.
Aç şunu.
Açmıyorum.
Vallahi dökerim üstüne.
Dök, dök yeter ki evlenme. Lütfen, asalet lütfen. Lütfen asalet yalvarırım, önce ben, önce ben.
Önce ben.
Efendim, madem ki çocuklar aralarında anlaşmışlar, birbirlerini sevmişler. Eh bize de bu isteklerine, bu arzularına saygı göstermekten başka yapacak bir şey kalmıyor, öyle değil mi?
Yani orası öyle tabii.
Değil mi?
<laughs>
Aa, ne oluyor? E, niye ağlıyorsun sen evladım?
Bunlar acının gözyaşları değil. Bunlar sevinç gözyaşları.
Aa. <laughs>
Efendim bizde adettir. Böyle mutlu olduğumuz zaman salya sümük ağlarız. <laughs>
İyi de sen neden ağlamıyorsun? Yoksa mutlu değil misin şimdi yani ha kızım?
Ben, ben çok mutluyum bakın, çok mutluyum.
Aa, bir de bana deli derler. Ayol bunların hepsi benden daha deli.
Anne lütfen.
<laughs> Neyse tamam tamam tamam. <clears throat>
Ah, nihayet kahveler de geldi.
Aa, hepsi de eline pek yakışmış doğrusu.
Afiyet olsun.
Ay benimki de çok köpüklü olmuş. Hmm.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
İçmem ben.
Sağ ol anneciğim.
İçine tükürmedin inşallah.
Çok istedim ama cesaret edemedim. Genco tımarhanedeki bazı anılarınızı anlattı da.
Bunlar birazdan birbirine dalacak ha.
Ah, annem de çok sever soğuk Amerikan esprilerini.
Ah, hiç sormayın. Benimki de öyle.
Evet. Güldük, eğlendik. Şimdi artık gelelim sadede.
Şükürler olsun.
Hmm. Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle...
Eh, yeter. Dayanamayacağım.
Otur yerine otur! Konuşuyorum ben burada herhalde, öyle değil mi? <laughs> E- evet, ne diyordum? Heh, hatırladım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle... Oğlumuz Genco'ya kızınız Jülide'yi istiyorum. Allah kabul etsin.
Anne ne yapıyorsun ya?
Hayırlı olsun. Ne demek ne yapıyorsun? O hem daha genç hem daha güzel. Ne var bunda yani? Sana da iyilik yaramıyor oğlum. Şşş.
Ya ben gördüm gördüm. Senin gibi akıl hastasını ilk defa görüyorum. Samimi söylüyorum. Nereden çıkardık? Ah, ah.
Hah. Sen de bayıl da tamam olsun bari patates. Ha? <laughs> Ah, yüz verirseniz deliye, işte hepinizi böyle serer halıya. <laughs> Ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.